Her yanımı yılan sarmış oy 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 oy. Dost bildiklerim yalanmış ey, ey, ey. Dost bildiklerim yalanmış ey, ey, ey. Ne talihsiz başım varmış oy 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 oy. Her yanımı yılan sarmış hey, hey, hey. Her yanımı yılan sarmış hey, hey. Gel sitem eyleme sevdim oy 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 oy. Sana benziyor kaderim ey, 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 ey. Sana benziyor kaderim ey, ey, ey. Her yerden arar gezderim oy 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 oy. Kaderdaşım can yoldaşım oy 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 oy. Kaderdaşım can yoldaşım oy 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 oy. Bütün kötülere inat oy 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 oy. Kopsa da bundan kıyamet ey, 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 ey. Kopsa da bundan kıyamet ey, ey, ey. İyi kalmak ahdım ilelebet oy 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 oy. Zehir olsa da yar şerbet oy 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 oy. Zehir olsa da yar şerbet oy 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 oy. Ben limanım yaklaş yanaş oy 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 oy. Savrulma gel yavaş yavaş ey, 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 ey. Savrulma gel yavaş yavaş ey, ey, ey. Seni seçtim cana yoldaş oy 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 oy. Derdini gamını paylaş oy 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 oy. Derdini gamını paylaş oy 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 oy. Baş koymuşum ben yoluna oy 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 oy. Sözüm var Allah katında oy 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 oy. Sözüm var Allah katında oy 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 oy.
Yar bugün de ben yarındım ey, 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 ey. Olacağım sözüm söz sana oy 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 oy. Olacağım sözüm söz sana oy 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 oy. Sal bana bütün derdini oy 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 oy. Ben çekerim ver hepsini ey, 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 ey. Ben çekerim ver hepsini ey, ey, ey. Yüzde hüzün gözde yaş senin oy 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 oy. Görsem de leyliyor benim oy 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 oy. Görsem de leyliyor benim oy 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 oy. Zalimin şerefi yok ki ey, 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 ey. Nereden bilsin merhametim oy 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 oy. Nereden bilsin merhameti oy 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 oy. Zalimlerin saltanatı ey, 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 ey. Yerle yeksan yar bilekin oy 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 oy. Yerle yeksan yar bilekin oy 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 oy. Sen sığın yüce Mevla'ya oy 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 oy. Seyreyle otur kenara ey, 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 ey. Seyreyle otur kenara hey, ey, ey, ey. Vakit zaman günü gelince oy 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 oy. Boğar azap gündüz gece oy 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 oy. Boğar azap gündüz gece oy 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 oy. Şaşmaz onun terazisi ey, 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 ey. Adalette yok eğrisi oy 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 oy. Adalette yok eğrisi oy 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 oy. Zorlama yorma nefesimi ey, ey, ey. Getiremem yola merhametsizim oy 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 oy. Getiremem yola merhametsizim oy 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 oy.